Herkese merhaba. Yakınsaklık testlerimize devam ediyoruz. Bu ders videomuzda Gauss testini inceleyeceğiz. Videomuza başlayalım. AN pozitif terimli serisi için gamma n, n'ye bağlı ve sınırlı bir fonksiyon olmak üzere p büyüktür 1 ve alfa büyüktür 0 reel sayıları için AN bölü AN artı 1 oranı bu biçimde yazılsın. Böyle dikdörtgen içine alalım. Arkadaşlar burada AN dediğimiz şey buradaki serinin genel terimi idi. AN bölü AN artı 1 oranı alfa artı beta bölü n artı gamma n. Gamma n burada n'ye bağlı olduğunu belli etmek için. Hani burada bunu da yani bu yazılmaya da bilir. Bölü n üzeri p biçiminde yazılsın. Burada alfa ve beta reel sayılar arkadaşlar. N'ye bağlı fonksiyon değil. Bu durumda şimdi ikiye ayırdık ama bu ikinin de kendi içinde alt durumları var. Şimdi öncelikle Gauss testinde öncelikle şuradaki alfaya dikkat ediyoruz. Şimdi burada diyor ki alfa birden büyük ise seri yakınsaktır. Veya alfa 1 çıktı mı arkadaşım beta'ya bak. Yani burası 1 ise şuraya odaklan. Bu pozitifse seri yine yakınsaktır. Yani bu durumu şöyle toparlamış. Alfanın birden büyük olduğu durum veya alfa 1 ise beta'nın da birden büyük olduğu durum varsa seri yakınsaktır diyoruz. Mesela bu AN bölü AN artı 1 oranına baktın. Şöyle bir şey çıktı. 2 artı işte bu önemli değil. Mesela bu ne olsun? 1 bölü 2 bölü n artı işte n kare bölü n üzeri 4 salladım. Mesela hemen neye bakıyorsun? Buna bakıyorsun. 2. 2 birden büyük mü? Büyük. O zaman seri yakınsaktır diyorsun. Mesela burası 1 çıktı. Burası 1 çıkınca ha bir duruyorsun. Ne yapıyorsun? Ben beta'ya geçeyim diyorsun. Beta'ya baktın 1 bölü 2. 1 bölü 2 birden büyük. Hatta buraya işte 3 bölü 2 diyelim. 3 bölü 2 birden büyük mü? Büyük. O zaman seriye yine yakınsaktır diyorsun. 2'ye bakalım. İkinci durumda da şu. Yine alfa ile işimiz var. Diyor ki alfa birden küçükse, yani sen buraya baktın alfa birden küçükse hemen diyeceksin ki bu seri ıraksaktır. Mesela buradaki şu değer 1 bölü 2 çıktı. Şurası alfa. 1 bölü 2 birden küçük mü? Küçük. O zaman direkt ıraksak diyebiliyorsun. Veya alfa 1 çıktı. Problem oldu. O zaman ne yapacaksın? Beta'ya bakacaksın. Eğer beta da birden küçük eşitse seri ıraksaktır diyoruz. Çok kolay test. Sadece testin tek zorluğu bu AN bölü AN artı 1 oranını bu biçimde yazabilmen. Bu biçimde yazıyorsan zaten gerisi çok basit.
Şimdi bunun kanıtına bakalım. Kanıtı çok kolay. Hani ben hep kolay kolay diyorum ama gerçekten kolay arkadaşlar. Zor bir şey yok yani burada. Kanıtı atlamak isteyenler direkt soru çözümüne geçebilir. Biz kanıta başlayalım. Alfa 1'den büyük veya alfa 1'den küçük ise, yani şuradaki durumlar için konuşuyoruz. Her iki taraftan da limit alınarak Gauss testi oran testine dönüşür. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi her iki taraftan limit alırsan şurası nereye gidecek? Sıfıra gidecek. Burası nereye gidecek? Neye bağlı? Sınırlı bir fonksiyon ya. Sınırlı bir fonksiyonla sıfıra giden bir fonksiyon çarparsan burası da sıfıra gidecek. Dolayısıyla şu limit neye geldi? Alfaya geldi. Eğer alfa 1'den alfanın durumuna göre, şöyle bunları silelim de çok geri geldik. Burada şuna dikkat edin. Bunu da söyleyeyim. Mesela limit an bölü an artı 1. Bu limit ne çıkacak? Alfa çıkacak. Şimdi burada ne diyor? Alfa 1'den büyükken seri yakınsak. Dikkat et. Oran testinde bu ters yazılıyordu. An artı 1 bölü an yazılıyor değil mi? Şimdi alfa 1'den büyükken oran testine göre hani bunun sonucu neydi? 1 bölü L çıkacak. Ona dikkat et. Normalde oran testine L 1'den küçükken yakınsak, L 1'den büyükken ıraksaktı. Fakat burada bunun ters çeviriyoruz. Ona lütfen dikkat edin. Bunları kaldıralım. Şu birinci notumuzu atladık. Alfa 1'den büyük veya küçükse limit alınarak oran testine dönüştü. Şimdi alfa 1 çıktı. Şimdi zaten 1'den büyükse 1'den küçükse sorun yoktu. 1 çıkarsa ne yapıyorduk? Beta'ya atlıyorduk. O duruma bakalım. Alfa 1 ise buradan AN bölü AN artı 1 eşittir 1 artı beta bölü n artı gamma n bölü n üzeri p oldu. Şimdi burada her tarafı n ile çarpalım. Her tarafı n ile çarparsan şuradaki eşitliği elde etmiş olursun. Şurada bir eksiğimiz varmış. Şurası eksi 1 olacak. Çünkü her tarafı n ile çarparsan şuradan da bir tane gidecek. Şimdi buradan limit alırsak, dikkat ederseniz arkadaşlar şu aslında Rabe testinin limitine baktığımız arkadaş değil mi? Aynen öyle. N çarpı AN bölü AN artı 1 eksi 1. Rabe testine dönüşür. Eğer buradaki beta, sonuçta şurası nereye gidiyordu? Ne dediydik? Burası sınırlı. Burası zaten sıfıra gidiyor. Yani şöyle arkadaşlar. Onu da ben açıklayayım. Belki unutmuş olan arkadaşlar vardır. Limit AN çarpı BN. Eğer bu AN'lerden işte ya AN ya BN fark etmez. Bir tanesi sıfıra gidiyor. Bir tanesi de sınırlıysa bunun sonucu sıfırdır. Şimdi burada Gamma n sınırlı dedik, öyle değil mi? Bu sınırlıysa neye gidecek? Sıfıra gidecek. N üzeri p eksi 1 pardon, bu sınırlı. 1 bölü n üzeri p eksi 1, bu da sıfıra gidiyor. Sıfırlı bir şeyle, sıfıra giden bir şeyle sınırlı bir şey çarparsak ne olacak? Sıfıra gidecek. Dolayısıyla burada sadece ne kalacak? Beta kalacak. Beta 1'den büyük ise yakınsak oluyor. Beta 1'den küçükse de ıraksak oluyor Rabe testinden. Yani şunu ve şunun eşitsiz olan versiyonunu biz gösterdik burada. Dikkat ederseniz burada P de 1'den büyük. Şurada da P'nin 1'den büyük olduğunu söyledik. Yani buradaki her zaman sıfıra gidiyor. Peki beta 1 olursa ne olur? O durumu da bakalım. Eğer beta 1 olursa şuradaki betayı buradan bu tarafa atalım. Atarsak şu şekilde bir ifade elde ediyoruz. Burada her tarafı ln n'le çarpıyoruz. Her tarafı ln n'le çarptım. Şu ifade. Sağ tarafta ln n'le çarptım. Şu ifade. Şimdi burası neye benziyor? Bir önceki videoda tanıttığımız Bertrand testine benziyor. Sağ tarafa bakıyorum. Ln n bölü n üzeri p eksi 1. Burası sıfıra giden bir dizi. Burası sınırlı bir dizi. Bu limiti aldığın takdirde burası nereye gidiyor? Sıfıra gidiyor. Dolayısıyla Bertrand testinden dolayı burası sıfıra gittiğinden serimiz ıraksaktır diyoruz. Yani her iki durumda da biz aslında içinde de bir sürü durum var. Bu durumlarda serinin karakterini belirledik. Şimdi geçelim örnek çözümüne. Şimdi neden Gauss testi yapıyoruz peki? Diğer durumlarda bazı testler işe yaramazken Gauss testi işe yarayabiliyor. Örneğin burada verilen n birden sonsuza yukarıda çift sayıların çarpımı var. Aşağıda tek sayıların çarpımı var. En sonunda da hepsinin bunun karesini almış. Serisinin yakınsaklığını inceleyelim. Şimdi oran testi yapalım. Hani böyle şeylerde genelde oran testi yapıyoruz ya. Bakalım oran testi işe yarayacak mı? Ne yapıyoruz? Limit n giderken sonsuza an artı 1 bölü an'ye bakıyoruz. Limit n giderken sonsuza. Şimdi an artı 1 yazacağım. 2, 4, 6 nokta nokta 2n eksi 2 2n. Hepsine bölü aşağıya yazalım. 1, 3, 5 2n eksi 1 2n artı 1. Sonra bunun hepsinin karesi var. Öyle karesi. Çarpı AN'yi ters çevirip yazıyorum. 1, 3, 5 nokta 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 2n eksi 1 Hepsine bölü 2, 4, 6 nokta nokta 2n eksi 2. Bunun da karesi mevcut. Şimdi sadeleşenler var mı? 2, 4, 6, 2n eksi 2'ye kadar hepsi sadeleşti. 1, 3, 5, 2n eksi 1'e kadar da 1, 3, 5, 2n eksi 1 bunlar sadeleşti. Dolayısıyla burada nasıl bir ifade kaldı arkadaşlar? Limit n giderken sonsuza. Yukarıda sanki 2n kaldı fakat unutma şurada da bir kare var. 2n'nin karesi yani 4n kare hepsine bölü. Aşağıda ne kaldı? Ha, şuradan kare gelecek, şu ifade kaldı. Yani buradan kareyi açarsak 4n kare artı 4n artı 1. Bu limitin sonucu ne çıktı? N karelerin en büyük dereceden terimler olduğunu gördüm. Bunların katsayılarının oranı 1 oldu. 1 çıkınca ne diyorduk oran testinde? Oran testi bu yakınsaklık ıraksaklığa yanıt vermez veya çalışmaz. 1 çıktığında başka bir teste yönelmemiz gerekiyordu. Rabe testini deneyelim. Hani başka testler de siz de deneyebilirsiniz. Rabe testinde ne yazıyorduk? Limit n giderken sonsuza n çarpı an bölü an artı 1 eksi 1 eşittir. Limit n giderken sonsuza n çarpı. Şimdi arkadaşlar uzun uzun tekrar yazmayayım. Burada zaten an artı 1 bölü an'yi biz bulduk. Şuraya eşit değil mi? Hemen bunu yazabilirim. Uzun uzun yine yazıp sadeleştirmeye gerek yok. N çarpı 4n kare bölü 4n kare artı 4n artı 1 eksi 1. Değil mi? Güzel. Burada işlem yapacak olursak limit n giderken sonsuza n çarpı burayı eksiyle eksi 1 ile çarpıp payda eşitlersek eksi 4n eksi 1 bölü 4n kare artı 4n artı 1 olur. Buradaki n'yi içeriye dağıtalım arkadaşlar. Eşittir. Limit n giderken sonsuza. Buradan eksi gelecek değil mi? O bir dakika. Ters mi yazdım bunu? Aynen. Bunu ters yazdık. Evet. Şimdi burada hani ben <laughs> kendim dedim de şey yazdık. AN artı 1 bölü AN var. Bunu AN bölü AN artı 1. Bunu ters yazacağız. Burası ters. Ben de diyorum niye negatif geldi ona bakarken onu söyledim. Yani burası şöyle olacak. 4n kare artı 4n artı 1 bölü 4n kare. Heh, şimdi böyle olacak. Diyorum eksi gelmemesi lazımdı.
Buraya işlem yaparsak 4n artı 1 bölü 4n kare gelir. İçeriye dağıtıyorum. 4n kare artı n bölü 4n kare gelir. Burada da ne geldi? Sonuç da 1 geldi. Yani Rabe testi çalışmaz. Rabe testi çalışmaz. Şimdi gelelim bunu biz Gauss testinden yapalım. Gauss testinden. Şimdi AN bölü AN artı 1 oranını biz alfalı, betalı, gamalı yazmaya çalışacağız. Şimdi AN bölü AN artı 1 neydi? 4n kare artı n artı 4n kare artı 4n artı 1 bölü 4n kare. Hani şurada hesaplamıştık ya yukarıda arkadaşlar. AN artı 1 bölü AN'yi şöyle yazdıydık. Tersini yani AN bölü AN artı 1'i de bunun tersi şeklinde yazacağız. Eşittir dedim. Şimdi ayrı ayrı yazıyorum. 4n kare bölü 4n kareden 1 artı 4n bölü 4n kareden 1 bölü n. Hatta bunu ben ayrı şöyle yazayım da bütün arkadaşlarımız görsün. Artı 1 bölü 4n kare. Şimdi şunlar sadeleşti. 1 kaldı. 4n ile 4n sadeleşti. 1 bölü n kaldı. Artı burada da sadeleşme yok. 1 bölü 4 n kare. Hatta bunu şöyle yazalım. 1 bölü 4 üzeri n'nin karesi. Şimdi ben biliyorum ki bunu şöyle yazayım. Nasıl yazmıştık bunu? Sağ tarafı alfa artı beta bölü n artı gamma n bölü n üzeri p biçimde yazmıştık. Şimdi burada alfa dediğimiz şey 1'e eşit. Beta dediğimiz şey 1'e eşit. Gamma n dediğimiz şey de 1 bölü 4'e eşit. P dediğimiz şey de 2'ye eşit. Şimdi Gauss teoremine aykırı bir durum var mı? Alfa pozitif, beta pozitif. Gamma n sınırlı, 1 bölü 4 sabit fonksiyonu sınırlıdır zaten. P dediğimiz şey de pozitif bir değer 2, yani 1'den büyük. Dolayısıyla Gauss testini kullanmamam gereken hiçbir şart yok. Yani bir sıkıntı yok. Dolayısıyla burada ne bakıyorum? Alfanın durumuna bakıyorum önce. Alfa 1 geldi. Alfa pozitifse, birden büyükse yakınsak diyecektim. Birden küçükse ıraksak diyecektim. Alfa 1 geldi. O zaman ne yapıyorum? Hemen şuraya geçiyorum. Beta. Beta'da ne çıktı? Eşittir 1. Bu da 1'den küçük eşit mi? Evet. Olup Gauss testi gereğince seri ıraksaktır diyoruz.
Yani bu seri testi görev adamı tabiri kullanıyorum ben genelde. Hani ne yapacağın önünde var. Bunu ayır, alfasına bak, betasına bak, yorumla geçsin gitsin. Yani ekstradan bir böyle yorum gerektirmeyen, yani çoğu testler yorum gerektirmiyor ama bu daha böyle bir bana şey geliyor. Evet, Gauss testi böyleydi arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. İleriki videolarda görüşmek üzere. Bu arada bu videoyu 24 Kasım 2024 tarihinde, şu anda saat 15.54. O zaman çekiyorum. Bu videoyu dinleyen öğretmen adaylarımıza, öğretmenlerimize, hepsinin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Umarım eğitim hayatınızda çok çok hak ettiğinizden çok çok daha iyi yerlere gelmek için çabalarsınız ve bunları elde edersiniz diyeyim. Bu videomuz bu kadardı. <clears throat> İleriki videoda görüşmek üzere.